Canlar, bak şu var ya, bak şu zihinleri kirli diyorsun ya, zihinleri kirli.
Evet, Tahir abi Galatasaray şeyli Antep'li kağıtla başvuru yapsın dedi. Şey. Evet.
Bak bunu senin özgür hür iradenle tamam kullan.
Tabii ki.
İfade özgürlüğü var memlekette. Fakat şöyle bir soru soracağım. Biz yüz tane toplumun içinden insan toplasak bir araya.
Evet.
Bunun içinde yirmi tanesi hakem olsun, yirmi tanesi spor yazarı olsun, yirmi tanesi kulüp başkanı olsun. Desek ki Riva en çok hangi kulübe yakın? Ne çıkar abi yüzde?
Galatasaray çıkar.
Ne çıkar? Bak bu da çok tehlikeli bak.
Galatasaray diyecek.
Bu
Evet.
Ya gerçekten.
da çok. Şu anda bir dakika bitmedi.
Peki geçen sene geçen sene mesela Riva en çok Galatasaray'a yakındı.
Riva'da sarı lacivert bayrak asılır
Bir sıkıntı oldu mu abi?
Ya bak bu da o da yanlış, bu da yanlış.
der insanlar.
Abi bak şu anda insanlarda şu kanaat var.
Ya Allah aşkına.
Diyorlar ki Riva da Fenerbahçe'nin borusu öter. Bu iyi bir şey değil, doğru bir şey değil. Bu algının
Peki size bir şey söyleyeceğim.
Ya Sayın Hacı Osmanoğlu Fenerbahçe As Başkanı gibi ya.
olmaması lazım. Buna izin vermemek lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak bu çok tehlikeli bir şey.
Fenerbahçe As Başkanı ya.
Şu anda ben inanıyorum ki elli tane hakeme sorsan ki Federasyon ve Merkez Hakem Kurulu kim şampiyon olsun istiyor?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe'nin olmasını istiyor diyecekler abi.
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Bir şey